Evet, ne oynuyoruz? Yakartop oynuyoruz Arda abi şimdi bir tane de. Atıyorum. Hazır mısınız?
Bak burada ne yazıyor? Telefon komutanım. Oy, headshot.
Geç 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 yerime.
Geç.
Hayır abi benim yerim.
Hayır.
Hayır, o, o benim yerime geçiyor. Ben vurdum ya.
Hayır o değil.
Sen ortada kalıyor. Ha, sen oraya geçiyorsun.
Hayır sen şeye geç ortaya.
Sen ortadasın, onu vurdum. Gel.
Kafalar karıştı. Hadi beraber oynayın dostum. Aa burada hiç kimse yok. Burada kim vardı?
Bana vermedi.
Ben geçeyim ben.
My name is Biscolata.
Lan böyle atılır mı?
Ben satın aldım hala.
Böyle.
Oynamıyor mu Meriç?
Gibi oynamıyorum. Hadi.
Var mı istediğin başka bir oyun? Kal biraz daha, yine yerden yüksek oynayalım. Kal. İstiyor musun?
My name is Biscolata.
İstiyor mu?
O şöyle Biscolata. Ben öyle diyorum abi.
Tamam.
Ya ya.
Ya can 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 can. Benim bir taktiğim var.
Böyle dönme.
Yapma. Yapma, baş döndürüyorsun.
Hadi.
Can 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 can.
Can.
Bir cana kazandı.
Sen de kazandın.
Evet.
Vuruldun.
Canım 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 var canım.
Canı vardı.
Aynen ya. Ama yanıma bir canı indirmiş oldum.
Yes.
Beni vurmaya çalış.
İndiremezsiniz. Ama sen kaçıyorsun ki.
E, öyle oynanıyor ama. Ne oyun öyle.
Valla var ya.
Canım vardı benim. Benim canım.
Gel oynayacaksan Berrak katılabilirsin gerçekten bak.
Oy!
Vuruldu Musa. <laughs>
Geç. Geç onun yerine geçiyorsun.
Musa onun yerine geç.
He he görün ben he. Sıçtık. Ben birbirimizi yine vuracağım.
Küfür etmek yok.
Abi gel.
İstediğin bir oyun varsa söyle Berrak gerçekten.
Gel. Sen de katıl. Daha topu yakalarım nasıl atacağım?
Arda abiyi vurduğu için alıyorum. Dikkat dikkat.
Motor geliyor.
Ya lütfen.
Lan bu ayakta.
Ayakla atma ama birinin yüzüne gelirse çok acır.
Alayım dur.
Ayakla atacağım.
Hayır öyle bir şey yok.
Yüzüne gelirse birinin acıtır.
Hala.
Ben ayakla.
Can istiyor.
Can. Ay hiç vurulmuyorum.
Bir yerde sana.
Musa vuramaz ki. <laughs>
İnşallah Arda abi vurur.
Ah.
Oo, gel.
Çek çek çek.
Tutamadım.
İnşallah sen vurursun.
Ha.
Yapamıyorsun.
Hayır. Geri çektik.
Ben de yere çektiği için
La öyle bir şey var mıydı?
var.
İyi tamam değişeyim.
Geç ortaya.
Bak çekti olan bir şey yarıyor ama. Abi cevap ya.
Vallahi ben öyle bir şey olduğunu biliyorum.
Ya. Hop. Nerede?
Ama yüzüne gelecekti bak. O yüzden yavaş atın diyorum.
Arabayı.
Değil mi? Yürü bakalım. Ortaya geç bakalım.
Bir dakika abi.
Tamam artık konuş kardeşim ya.
Geçin ortaya. Geç.
Ne oldu?
Sorry.
Ne oldu söyle.
Arda abi ama senin yerine geç.
Maymun gidiyor.
Oh.
<laughs>
Elim acıdı.
İyi misin?
Sen iyi misin?
Şimdi
Ben can nerede?
Geç.
İnşallah Arda abi vururum.
O nasıl bir şeydi ya? İnşallah Arda bulur.
Ya.
Abi sen nesin ya? Sıyırıcı mısın? Ama aslında normal ben de.
Ben bu oyunu aslında çok iyi oynuyorum da.
Eskiden oynuyor muydun?
Ben her gün oynuyorum. Ben her gün yirmi beş çocuk bakıyorum. Ha, sizi sevdiğim için. Sana YouTube kanalımı vereyim bak.
Mete.
YouTube kanalı var mı?
Var.
Kaç abonesin?
Abone önemli değil. Elim ayağım ateş, kalbim güneş.
Evet canlar, öndekini oynuyoruz.
Yakar top oynuyoruz.
Aslında biliyor musun benim de kanalım var.
<laughs>
yetmiş, yetmiş dört abone. Bu kadar yakına gelemezsin.
Evet.
Arda
Hayır, çok yakından atamazsın.
abi. Hop ya düşün.
Ah. Geç ortaya.
Bak biliyordum ben de. Abi bende bende abi.
O kadar yakına gelemezsin.
Evet, çok yakına geliyorum.
Aynen.
Düşme berrak düşme. Hadi geçin, atıyorum.
Elime sıcak vurmuş olabilir. Bir daha delilik yap.
Allah'ım yukarıdan su su geldi.
Harbi beyler bir daha temizlik yapmıyor.
Çok beklersin. Oy! O kadar yakından atamazsın.
Allah. P U B G oynamak isteyenler.
Ben oynarım. Ah.
Ne oluyor dedim. Herkes beni vurmaya çalışıyor.
Değdi. Değdi. Geç.
Çok iyi vurdun sen.
Ben, ben
İyi vurdun. Öyle söyle her yere.
Atıyorum.
At at abi. Oy! Herkes, herkes poposundan vuruluyor.
Geç.
Ben ben de. Ben de.
Oy! Herkes, herkes kafasından vuruluyor.
Hayır, onda sıraydı.
Aynen.
Bir daha poposu deme.
Hayır. Başlamadı.
Sen de ortaya geçsene.
Ben ortadayım. Gel. Musa gel.
Tamam.
Hadi.
Şimdi biraz şaşırma zamanı.
Can.
Oo, bir can aldı.
Ben mi? Ben geleceğim.
Ya ben bir can alamadım ya.
Ya ben oynamak istiyorum ama ebe olmayı sevmiyorum.
Peki olur. Sen ne istiyorsan öyle olsun, tamam mı?
Ben ebe ol, yani ebelenirsem ebe olmasam.
Olur. Olur.
Yay! Geç.
Kıyam, sen nasıl mutluysan öyle olsun, tamam.
Vuruldun abi.
Ben şey yapıyorum. Sen ortada kal sadece, tamam mı?
Sen de mi oynuyorsun?
Atıyorum. Kimi vurayım?
Beni vur hadi ya. Beni vur lan. Beni vur. Beni vur.
Var mı?
Ha?
Topu alın.
Tamam ben aldım. Tamam tamam.
Koş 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 hadi.
Benimle aynı taktiği yapmak isteyenler.
Evet.
Benimle aynı taktiği yapmak isteyenler.
Hiç kimse.
Vaktimiz azaldı. Saat altı olacak. Biraz hızlı olmamız lazım.
Ha?
Neden?
Ya başka hangi oyun istiyorsunuz?
Em, bu. Ama sihirbazlık.
Ama çok
He tamam, onu oynayacağız tekrar.
Ben sizi nasıl vurayım ya?
Hadi hadi.
Abla bekle ne olur.
Herkes bana yönelsin. Hadi. Hadi.
A
Herkes bana yönelsin. Arda abi sen de yönel. İddialıyım.
Abla bekle.
Çıkmalı oynuyor.
Hayır, hayır.
Hayır.
İddialıyım.
Çıkmalı oynuyor.
Dur, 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 dur.
Geç ortaya. Ortada.
Hadi, hadi be.
Çıkmalı oynuyoruz. Oha!
Evet çıkmalı oynayalım bir kere ya. Bir kere çıkmalı oynayalım.
Gel.
Tamam ben.
Oyunu kim kazanacak görmek istiyorum.
Ya abi ben senin yerine geçiyorum.
Hadi. Hadi çıkmalı oynayalım.
Ama çok geridesiniz, öne gelin.
Çıkmalı mı oynuyoruz?
Evet çıkmalı oynayalım bir kere.
Evet tamam.
Bir bir tur.
E benim haberim yok.
Kim?
Ben bu sopayla
At hemen. Musa vuruldun.
Ben, ben ortaya geçmek istiyorum.
<laughs> Hayır bu tur atıcı ol. Kim kazanacak bakalım ondan sonra.
Ya benim haberim yok çünkü ona göre oynarım.
Yerden almayın. Korkma hemen at.
İnşallah sen yapamazsın. Ama çok gerideler.
Vuruldun. Berra sayıyoruz ona kadar. Berrak vuruldun mu ona kadar sayacağız. Bana ver.
Ben atacağım şimdi.
Gel yanıma beraber atalım gel. Bak şimdi vurulunca saydırmalara geçiyorsun. Ona kadar sayıyoruz.
Tamam. Anlamadım yine.
Geç ortaya.
Ya sen vurulmama, vurulmama.
Vurulunca ona kadar sayıyoruz. Ona kadar vurulmazsan kazanıyorsun.
Kazanınca ne oluyor? Hiçbir şey.
Ha, kazanınca herkesi alabiliyor.
Ne?
Hadi aç sen. Vurulunca saydırmalara geçiyor. Çok yakından değil. Yakından değil uzaktan.
Ama çok çok
Burada duruyorsan. Berra yavaş atıyoruz canını acıtmadan.
abi.
Ha şimdi saydırmalara geçiyoruz. Musa ona kadar sayacağız. Ona kadar vurulmazsa kazanacak. Berrak. Geç ortaya Berrak. Hadi başla. Ona kadar. Biraz uzaktan.
İnşallah, inşallah kaybedersin.
Bilerek vurmasam olmaz mı? Vurayım mı?
Hayır, olmayacak.
Tamam tamam.
İnşallah kaybeder. Arda abi.
Ha teşekkürler dur. Asil dur. Ya vurmak istemiyorum ama.
Yengen almış.
Ya.
Yengen almış. Yengen.
Teşekkür ederim dur. Ya vurmasam olmaz mı?
Öyle.
Vur Arda abi, lütfen.
Oo!
Altı oldu.
Hayır bacağına.
Değmedi.
Hayır değil mi?
Değmedi, değmedi değil mi Berrak?
İnşallah kaybedersin. Ben Arda abileri... Ya Arda abi vuracaksın illa.
Sekiz oldu.
Arda abi.
Sonuncuda vuracağım. At.
Arda abi küstü.
Tamam.
Abi ne yapıyor? Bu sayılmıyor.
Ya vurmak istemiyorum ama. Dokuz.
Vurmazsanız bir şey yaparım. Yine bir şey yaparım. Çıldırırım.
Sonuncu.
Ah.
İnanmıyor.
Bak dokuz bir şey
Kaç diyor, kaç olmuştu Berrak?
Dokuz olmuştu.
yaradı daha
Bak vurmak istemedim ama. Neyse diğer oyuna geçelim. Musa da gidecek tamam mı? Sen istiyor musun bir daha? Bir on dakika. Ay, ay. Berrak başka bir şey oynamak istiyor musun?
Ne?
Gel.
on dakika ne olur?
Ne oynayacağız?
on dakika lütfen.
Abla beş dakika o zaman. Biliyorum beş dakika sadece. Hemen bir...
Tamam Arda abi gidelim ya.
Ya iki dakika. Ya oyna iki dakika bir, bir şöyle yapıp gelelim olur mu? Ha,
Tamam Arda abi hadi görüşürüz.
ha şimdi siz ne istiyorsunuz söyleyin. Ben su içene kadar toplantı yapın.
Yerden yüksek.
İnanılmaz talep var. Karşılayamıyorum. Her yerden çağırıyorlar yani. Teşekkür ederim. Diyorum ya yetişemiyorum. Her yere yetişmem imkansız.